Korkuyor musun?
Korkuyorum.
Ben de.
Bana sarılır mısın?
Sonuna kadar. Sonsuza kadar.
Mine bugün okula gitmemiş. Aradım, cevap da vermiyor. Bul onu Esmahan. Mine'yi bul.
Sinan Allah aşkına bu kızı nereden buldun? Hiç senin dengin değil oğlum. Kadırgalı liseli bir kız bu.
Bu dünya tehlikelerle dolu. Sen bunu hiçbir zaman fark etmedin. Neredesin sen? Neredesin?
Ben seni dünyadaki her şeyden daha çok seviyorum baba. Ölecek kadar çok seviyorum.
Ben hayatımda bir tek şey için yaşadım. Şerefim için. Sen bunu, bunu bana nasıl yaptın? Ben seni bunun için mi okuttum? Üstüne titredim mi?
Ne olur yapma. Allah aşkına yapma.
Bu odadan çıkmayacak bu. Anladınız mı?
Bir Çocuk Sevdim, Cuma akşamı Kanal D'de.